Maçta hava topuna çıktı, rakip oyuncuyla kafa kafaya çarpıştı. Talihsiz genç müsabaka esnasında beyin kanaması geçirdi.
Bulundu. Tedbir alınmamasına tepki gösterip cenaze namazını yolda kıldı.
Şehir Hastanesi imar planında askıya çıkarıldı.
Bir yıl sonra binanın inşaatına da başlamayı öngörüyoruz.
Hastanede deniz dolgu alanına yapılacak.
Son dört beş gündür İngiltere varyantını hiç görmez olduk. Delta varyantı yüzde otuz beş yüzde kırklar seviyesinde. Geriye kalan yüzde altmışlık yüzde yetmişlik kesim ise elimizdeki mevcut kitin henüz tespit edemediği diğer şüpheli varyantlar olarak kayıtlarımıza geçiyor.
Varyant giderek yayılıyor. Virüs yayılırken bir yandan da mutasyon geçirmeye devam ediyor.
on dört Temmuz'da yağmurun şiddetini artırdığı o dakikalarda Batuhan Deli Hasan burada bulunan evin girişine sığınmıştı. Heyelanla birlikte çöken evin ardından Batuhan'ın bedenini arama çalışmaları dere boyunca devam etti.
Ama izine ulaşılamadı. Aile ise büyük bir üzüntü yaşadı. Kanser hastası baba Mehmet Deli Hasan bu acıya daha fazla dayanamadı. Hayatını kaybetti.
O gece derenin taşıdığı malzemelerle selin izlerini bu binada hala görüyorsunuz. Giriş katı tamamen dere yatağında ve Rize'de yıkım kararı alınan on yedi bina arasında bu binada var.
Afet bölgesinde yıkım hazırlıkları sürüyor.
Bazı binalar yıkılmıştı.
Şimdi olanca sakinliğiyle akan Kapisre Deresi iki ay önce Arhavi'nin kabusu oldu. Sağanak yağmurla beraber taşan dere önce tahkimat duvarını devirdi. Daha sonra ilçe merkezini su ve balçağa buladı.
Taşkına neden olan Kapisre Deresi'ndeki yıkılan tahkimat yenilendi.
Endüstriyel dağcılardan oluşan ekip halatlar yardımıyla önce yamaçlara tırmanıp riskli kayaları düşürüyor. Ardından da yamaçları çelik halatlarla örerek güvenli hale getiriyor.
Biz eğer aşı olsaydık illaki birimiz buradan en az bir iki kişi daha sağ olabilirdi.
Sekiz yakınlarını virüse kurban verdiler. Genç ailesini daha fazla kayıplardan aşı kurtardı. Bölgede inşaat için hazırlıklar başladı.
Ekipler şu anda eksi dört buçuk metrede çalışıyor. Daha önce deniz dolgusu yapılarak kazanılan alan beş yüz altmış fore kazıkla güçlendirildi ve deniz suyunun inşaat sahasına girmemesi için bütün önlemler alınıyor.
İlk etapta toplam bin sekiz yüz altı fore kazıkla güçlendirilecek.
Şaka gibi çıkın dediler. Şimdi parayı geri istiyorlar. Parayı verdiler. Parayı kullandık. Ödeme şansımız yok. Ne yapacağız bilmiyorum.
Yoğun mevsimlik göç, aile içi bulaş. Rize'de vaka artışının önüne geçilemiyor.
Bölgede afetin izleri silinirken olası sel ve heyelanlara karşı da tedbirler alınıyor.
Bunları yaparken bir kez daha böyle bir yağış olduğu zaman aynı sonuçları yaşamayacak dikkatte yapmaya gayret ediyoruz.
Metrekareye yüz yirmi üç kilogram yağmurun yağdığı Rize'de oluşan sel ve heyelanlardan Merkez Elmalı Köyü İlk ve Ortaokul'da nasibini aldı. Meydana gelen heyelan sonrası okulun bahçesinin bir bölümü dereye sürüklendi.
Kentte yaşayanların tek isteği okulun onarılması.
Av yasağının bitmesi Rize'deki tezgahlara da yansıdı. Rizeliler kilosu beş liraya düşen istavriti kasa kasa satın alıp buzluklarda depolamaya başladı.
Geri getiremez ki kardeşimi. Nasıl yapayım, ne edeyim ben?
Hiçbir ceza, hiçbir söz Gamze Pala'yı geri getirmeyecekti. Ama katili hak ettiği cezayı aldığı için ailesinin yüreğine su serpildi.
Taş ocağı olursa batardık biz.
Önce H E S projesini iptal ettirmişlerdi. Köylüler şimdi de bal ormanına yapımı planlanan taş ocağına karşı harekete geçti. Bilirkişi köylüleri haklı buldu.
Özellikle yoğun bakımlardaki hastaların çoğu aşı yaptırmamış.
Tamam Sayın Valim, çok teşekkür ediyorum. Utanıyorum. Söylerken bile yüzüm kızarıyor. Biz annemin aşısını ihmal ettik. İşte neticesi bu.
Vali Çeber, kentte virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin büyük bölümünün de aşısız olduğuna dikkat çekti.
Bakımda veya servislerde aşılı vatandaşlardaki hastalık seyrinin daha semptomlarının az olduğunu veya iyileşme sürecinin daha iyi olduğunu görüyoruz.
Son haftalarda nüfusa oranla en fazla vakanın görüldüğü il Rize.
Sel ve heyelanların altyapıya verdiği zarar da ortaya çıktı.
Özel idare bölgemizde yaklaşık yüz yetmiş yüz seksen milyon lira civarında bir altyapı hasarı, belediyelerimiz bölgesinde de yetmiş milyon civarında bir altyapı hasarı. Toplamda iki yüz elli milyon liralık bir altyapı maliyeti çıktı.
Sıcaklık her yıl artıyor.
Şu an deniz suyu sıcaklığı on üç santigrat derece ve bu e, normalde on santigrat dereceleri falan e, düşmesi lazım ki e, e, bu anlamda hamsinin e, sürü oluşturup av verebilmesi için.
Ev ve iş yerlerini su bastı.
Ha işte pazarın durumu. Her sene olan durum.
Bir yıl önce meydana gelen heyelan sonrasında AFAD oturulamaz raporu vermişti. Dün yağan yağmurla beraber ev otuz metre sürüklendi.
Ev yan yatmış, kullanılmaz hale gelmiş.
Rize'de artan vaka sayılarıyla birlikte sokaklardaki kalabalık ve maskesiz insan sayısının artması endişe veriyor.
Ne diyeyim, önlemlerini alsınlar diyeyim. Yavrum çok çekti. Nefes alamıyorum dedi anne. Benim çocuğum belki de lösemiyi yenecekti. Ama Covid'i yenemedi.
Bir saat süren çalışma sonunda çay bahçesine raylı sistem kuruldu.
Dükkanımızı darmadağın ettiler, bizi darp ettiler. İşte kapımızı kırdılar, zaten belli. Demir direklerle bize saldırdılar.
Önlerini kesti, ne yaparsa yapsın saldırganları engelleyemedi.